Alaplı Belediye Başkanlığı Zabıta Müdürlüğü ekipleri olarak e, emanete verilen e, çanta içerisinden e, şu şekilde pırlanta değeri e, yüksek Elif Hanım herhalde yüksek olan, biraz yüksek olan pırlanta tarafımıza ulaştı.
Evet, biraz yüksek.
Çantanın içerisinden bir tane kart bulduk. Kart aracılığıyla personelimiz Emre Bey kendi, e, P T T'ye giderekten hanımefendinin telefon numarasına ulaştı. Biz de hanımefendiye e, bilgi verdik. Kendisi de e, şu anda burada.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Emekleriniz için belediyemiz adına, sizin adınıza çok çok teşekkür ederim. Minnettarım ayrıca. Ee, ben kaybettiğimi bilmiyordum bile. Unutmuşum yani. Çünkü ben hala çantamda duruyor zannediyorum. Siz aradığınızda fark ettim ve gerçekten içim çok yandı. Çok özel ve çok kıymetliydi benim için. Gerçekten saygıdeğer zabıta memurlarımıza ayrıca çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanız için. Ki kaldı ki burada kaç günde emanet ettiniz.
Evet.
Biz hemen gelip alamadık maalesef. Ee, onun için de çok ayrıca teşekkür ediyorum. Gerçekten yani e, iyi insanlar hala varmış diyorum.
Teşekkür ederiz. Evet.
Gerçekten e, sonsuz güvenimizi kazandınız. Her zaman sizi iyiliklerle anacağız. Çok çok teşekkür ediyoruz. O kadar mutlu oldum ki aldığım için. Yani eşimin ilk düğün hediyesi ve hani maddiyattan ziyade maneviyatı benim için çok kıymetli. Yani kaybettiğimi fark ettiğim anda zaten böyle bir içim yandı. Böyle bir ağlayacaktım direkt. Zaten benim babam da polis memuru olduğu için direkt ona ulaştım.
Evet.
Hani baba ne olur yardım et bize diye. Gerçekten çok teşekkür ediyorum her şey için.
Biz teşekkür ederiz. Ee, inşallah böyle bir e, tekrardan olmaz.
Çok kıymetlisiniz.
<laughs> Biz, ben size şöyle bir takdim edeyim.
İnşallah daha dikkatli olacağız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Şöyle.
Teşekkürler. Çok sağ olun. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.